Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Payoneer hesabı olan arkadaşlar için güzel bir haberim olacak. Laf fazla uzatmayalım bence. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Payoneer hesabında 50 dolar olmadan para çekemiyorsunuz maalesef ki ne. Böyle bir kurallar var. Yeni açıklanan kararla birlikte artık 50 dolar olmadan para çekebiliyorsunuz Payoneer hesabınızdan. İsterseniz hemen konuya bir göz atalım. Bana böyle bir bildirim geldi. Limitlerde güncellemeye gidildi diye. Bildirimi açınca buradan change limit diyor. Hemen bir Türkçe yapalım burayı. Gördüğünüz üzere burada para birimi dönüştürme olmayan işlemlerde havale işlemleri belirtili ülkelerde bulunan banka hesaplarında para çekme ve ödemeler için minimum tutarı düşüreceğiz diyor. Yani bildiğiniz üzere minimum tutar 50 dolardı. Şimdi Türkiye için bakalım ne kadar olmuş. Bakalım bulabilirsek. Evet, gördüğünüz üzere Türkiye diyor. 10 dolara düşürmüşler Türkiye için limiti, alt limiti. Yani 50 dolar değil 10 dolar olan adam bile Payoneer'den parasını çekebilecek. Ayın 19'undan sonra geçerli olacak bu arkadaşlar. Zaten açıklama kısmında buranın linkini veririm. Kendiniz kontrol edersiniz. Gördüğünüz üzere 19'undan itibaren diyor. 10 dolar olduğu zaman para çekebileceksiniz diyor. Yani bence bayağı iyi olmuş bu özellik. Yani bende de 20 dolar vardı. Paramı çekemiyordum. Bu güzel bir haber oldu benim için. Umarım video işinize yararmıştır arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere zaten buradan kendiniz incelersiniz. Bugünlük videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.